Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli aileler, aile meclisi okumalarımızda bu hafta hırsızlığın zararlarını işliyoruz. Allahü Teala'nın bizi sakındırdığı hususlardan biri de hırsızlıktır. Hırsızlık yapmak dinimizde haramdır. Allah Celle Celaluhu bize harama el uzatmamayı, kendimize ait olmayan bir mala ulaşmaya çalışmamayı ve onu kendi zimmetimize geçirmemeyi Cenab-ı Allah bize emretmiştir. Tabi hırsızlık çeşitlerinden biri de bazen bizzat insanın malını çalmak gibi görünmese de mesela alışverişte bir aldatma söz konusu olursa bu da bir hırsızlık olur. Ama karşıdakini kandırarak, farkına vardırmadan yapılan bir hırsızlıktır. Ve bu insanın hem dünya hayatına hem de ahiret hayatına çok büyük zararlar verir. Kimse hırsızı sevmez, kimse hırsızlığı övmez. Öyleyse Allahü Teala'nın yasakladığı bu haramdan da sakınmalı ve bunun zararlarını ailemize, çocuklarımıza da anlatmalıyız. Ve konunun sonunda değerlendirme soruları ve Haydi Sen Anlat bölümüyle de hırsızlığın zararlarından sakınmayı kendi aramızda da konuşmamız güzel olur. Öyleyse haydi anne babalar, haydi aileler, hırsızlığın zararları başlıklı konuyu hep beraber kendi aramızda önce okuyalım, sonra da konuşmaya başlayalım.